Bugün şifon bir bluz çalışıyorum. Modeli bu şekilde düz. Ee, ilk önce göğüs penslerini makine çekiyoruz. Aşağıya doğru ütüledik. Şimdi şifon bluz olduğu için biz buna yandan overlok yaparsak eğer yan dikişlerinde overlok kullanırsak ve omuzlarda e, ince olduğu için dikiş paylarından ya tam renginden overlok yapmamız gerekiyor ya da İngiliz dikişi yapacağız. Evet, şimdi İngiliz dikişini yaparken şöyle çalışıyoruz. Bol teyellerimizi yaptık. Bol teyellerimizin tam üzerinden şu şekilde iki bol teyeli üst üste getirdim ve teyel aldım. Şimdi bakın kumaşımın düzü burası, tersten değil. İki düz kumaş birbirine bakıyor ve bol teyellerimi tel aldıktan sonra yarım santim dışından ben makine çekeceğim bluzumu. Ve şunu söyleyeyim, şifon kumaş kullandığınızda makine iğnenizin mümkün olduğu kadar ucunun yeni olmasına, yeni iğne olmasına dikkat edin ve dikiş makine iğnesinin kalınlık numarası yedi veya on bir arasında olursa çok daha iyi sonuç alırız. Ucu da çok iyi olması gerekiyor. Hani şu şekilde şöyle iplik çektirmesin diye. Şimdi hemen bol telimin yarım santim dışından makine çekiyorum. Biz astar çalışmasında da aynen bu şekilde çalışıyoruz. Etek astarında önce düzden dikiyoruz, sonra tersten dikiyoruz. Pijamalarda bu dikişi kullanıyoruz. Bakın bol teyelim buradaydı. Yarım santim dışından makine çektim. Ve şimdi hemen teyellerimi söküyorum. Dikiş payını yaklaşık iki milim kadar kesiyorum. Şimdi çok fazla dikiş payını fazla kesersek tersinden gözükür. Az kesersem de bakın her şekilde sıkıntı yaşamış olurum. Şu kadar yeterli dikiş payı. Fazla kesersem gözükür, az kesersem atar kumaşım. Bu kadar olması yeterli. Kumaşı düzden yapacaksınız. Bunu sakın unutmayın.
Düzden ve yarım santim dışından. Bunu da unutmayın. Kendi yerinden yaparsam dar olur. Şöyle makasımı değiştireyim. Evet, kestim. Şimdi kumaşımı ters çeviriyorum. Burası bluzumun yan dikişi. Şifon olduğu için overlok çekmedim. Temiz dikiş yapacağım. Bakın şu şekilde şöyle çevirdim. Bu aşamada dikişe yeni başlayanlar şu şekilde şöyle hemen ütü yapabilirler. Ütü yaptıktan sonra da bu şekilde bol teyelinizin üzerinden, e, teyel yaparsınız ve makine dikişi yapacağım. Şimdi şu şekilde son halini bakın gösteriyorum. Düz kısmından da bu şekilde oluyor.